Değerli izleyenlerimiz, hepinize selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz. Anne karnındaki bebeğin cinsiyeti hakkında. Eğer anne karnındaki bebeğin cinsiyetini biliyorsanız, ona kendi cinsiyetinde hitap ediniz. Eğer kızsa kızım, prensesim diye hitap ediniz. Eğer erkekse oğlum, aslanım diye hitap ediniz. Eğer cinsiyetini bilmiyorsanız, oğlum ya da kızım diye hitap etmeyiniz. Cinsiyetini bilmediğiniz halde ona oğlum diye hitap ederseniz ve eğer o anne karnında kız ise sizin sözlerinizi duyacak ve erkek olmaya gayret edecektir. Ya da tam tersi, onun cinsiyetini bilmediğiniz halde kızım diye ona hitap ederseniz ve o erkekse anne rahmindeki bebek kız olma gayretine girecektir. Ve bu onun anne rahminde cinsiyet karmaşasına sebep olacak. Doğduktan sonra da bu karmaşayla yaşayacaktır. Bir ömür bu karmaşayı yaşatmamak için ilk 9 ay sözlerinizin önemini anlayın. Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz.